Cenk ve Arzu, üniversite yıllarının en güzel dönemlerinde birbirlerinin sessiz sırdaşı, en yakın arkadaşıydı. Birlikte ders çalışır, birlikte güler, aynı masada saatler geçirirlerdi. Ama o dostluğun içinde söylenmeyen, saklı bir şey vardı. Cenk, Arzu'yu gördüğü ilk andan beri seviyordu. Kalbi her yanındayken hızla çarpar, gözlerine baktığında zaman donar ama dudaklarından bir kelime bile dökülmezdi. Arzu da aynı duyguları hissediyordu. Fakat Cenk'ten hiçbir işaret gelmeyince içindeki sevgiyi bastırmak zorunda kalıyordu. Her ikisi de susmayı tercih ediyor, aralarındaki sessizlik gün geçtikçe örülmüş bir duvar gibi yükseliyordu. Ta ki Barış gelene kadar. Zengin bir ailenin özgüvenli oğlu olan Barış, Arzu'yu gördüğü ilk anda büyülenmişti. Onunla konuşmaktan çekinmiyor, ilgisini açıkça belli ediyordu. Arzu kalben hala Cenk'e bağlıydı ama onun bitmeyen sessizliği aklını karıştırıyordu. Eğer o da beni sevseydi, bunu bilirdim, diye düşünüyordu. Cenk, Barış'ın Arzu'ya ilgisini fark ettikçe içine kapanıyor, kıskançlığını bastırmaya çalışıyor ama her bakışında biraz daha kırılıyordu. Arzu'yu Barış'ın yanında her gördüğünde içinde bir acı büyüyor, yine de yüzünde o alışılmış gülümseme beliriyordu. Çünkü Cenk için önemli olan kendi mutluluğu değil, Arzu'nun mutluluğuydu. Yeter ki o mutlu olsun, diyordu kendi kendine, benim kalbim kırık kalsa da olur. Günler böyle geçerken bir gün Arzu, içinde kalan son umutla Cenk'e yaklaştı ve kalbini susturmak pahasına sordu. Sence Barış bana uygun biri mi? Cenk'in içi paramparça oldu. Gözlerini kaçırarak, boğazındaki düğümü yutkunarak söyledi. Seni mutlu eden her şey, bence sana uygundur. O cümle, Arzu'nun umutlarını bir anda söndürdü. Artık emindi, Cenk onu asla bir sevgili gibi görmüyordu. Arzu kalbini susturdu, Cenk ise duygularını mezara gömdü. Aylar geçti, Arzu ve Barış'ın yakınlığı herkesin dikkatini çekmeye başladı. Cenk, onları uzaktan izliyor, her kahkahalarında biraz daha eksiliyordu. Sonra bir gün Barış, okul kafeteryasında, kalabalığın önünde diz çökerek Arzu'ya evlenme teklif etti. Alkışlar arasında Arzu'nun kalbi çarpmaya başladı, kalabalığın içinde Cenk'le göz göze geldiler. O an, zaman durdu. Cenk'in gözlerinde sessiz bir yangın, yıllardır bastırdığı kelimelerin ağırlığı vardı. Arzu'nun sesi titredi. Bana biraz zaman ver, diyerek oradan uzaklaştı. Barış şaşkınlıkla ardından bakarken, ben beklerim, diye fısıldadı. Arzu, okulun bahçesindeki büyük ağacın altına gidip oturdu. Gözleri doluydu, kalbi karmakarışıktı. Kalbim Cenk'i seviyor, diye düşündü. Ama aklım bana Barış'ı seç diyor. O an anladı, aşk bazen sadece sevmek değil, kendinden vazgeçmektir.